Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere YouTube'da para kazanmak için gerekli olan 4000 saati nasıl geçirdiğini ve 1000 abone nasıl yapıldığı ile ilgili birkaç teknik bilgiler söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben bu teknik bilgiler sayesinde 10 ay içinde YouTube kanalımı para kazanmasını aktifleştirdim. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube'da para kazanmak için gerekli olan yöntemlerden bir tanesi, belki de en önemlisi, içeriğin iyi olmasıdır arkadaşlar. İçeriğin iyi olursa videoların hem izlenir hem de abone kazanır arkadaşlar. Ben 1000 aboneyi geçtikten sonra içeriğimin güzel olmasından dolayı 1265 abone içeriğimden dolayı, yani 265 abone kazandım ve izlenmem arttı arkadaşlar. Para kazanmam da açıldı. Bu benim bir aylık gelirim arkadaşlar. 26 dolar 20 pardon 27 dolar 26 sent olarak geliyor arkadaşlar. İçerikle ilgili olarak ben arkadaşlar aslında normalde görüntülenmem azdı. Yine nasıl yapılırla ilgili teknik bilgiler videosu paylaşıyordum ve ürün inceleme videoları paylaşıyordum ama arkadaşlar görüntülemem azdı. Ve arkadaşlar Samsung Galaxy A31 aldım. Bunu da ne zaman aldım? Şubat ayında aldım arkadaşlar. Bununla ilgili kutu açılışı videosu yaptım. Ve bu video arkadaşlar Samsung Galaxy A31 kutu açılışı videosu arkadaşlar 1200 görüntülenme aldı. Ardından Samsung Galaxy A31'in bilinmeyen özellikleri adlı video çektim ve 34.000 görüntülenme aldı. Ben bu 34.000 görüntülenme sayesinde 4000 saati hızlı bir şekilde kazandım ve şu anda da hala izleniyor arkadaşlar. İşte ondan sonra tekrar YouTube ile ilgili pratik bilgiler attım. Sonra ekran kaydedici videoları attım. Ve arkadaşlar bu içerikle ilgili kaliteli içerikleri yaparken içeriğin başlığı da önemli arkadaşlar. Mesela çoğu insan Google arama motorunda aratma yaptığı başlığı videoları da atarsanız, mesela adam birisi yazmış YouTube'a Samsung Galaxy bilmem ne telefonu tanıtıyor. İşte 2021 en model telefon diye başlık atıyor. Bu başlığı atarsanız arkadaşlar hiçbir insan hani <laughs> YouTube'un arama motoruna gelip de 2021'in en iyi telefonu hangisi diye yazmaz. Telefonunuzun başlığının markasını yazar. Sonra arkadaşlar tabii ben YouTube'da para kazanmak için birkaç fedakarlık yaptım. Bununla ilgili 2 ayda <laughs> 2 telefon değiştirdim. Neyse, bu başka zaman konusu. Sonra Samsung A71 aldım arkadaşlar. Onda kutu açılışını yaptım. Sonra tabletim vardı. Huawei MatePad T8. Onda kutu açılışını yaptım. A71'in bilinmeyen özellikleri yaptım. Android 11 sonrası gelen yeni özellikleri aktardım.
Sonra arkadaşlar ekran görüntüsü nasıl alındığını anlattım ve bu bilgiler güzel bilgiler, kimsenin keşfetmediği bilgiler arkadaşlar. Hatta benim bir tane kulaklık videom var arkadaşlar. SVS TV'nin bastığı. Bu kulaklık videosunu arkadaşlar Türkiye'de tanıtan ilk benim. Hani daha önce kimse tanıtmamıştır. O yüzden siz de başlığınızı atarsanız belki de Türkiye'de kimsenin tanıtmadığı bir ürünü tanıtmış olursunuz arkadaşlar. Ona göre başlıklar seçimimizi güzel yapmak gerekiyor. Başlık seçimini nasıl yapacağım diye düşünürseniz eğer Google Analytics diye galiba bir tane uygulama var arkadaşlar. O uygulama sayesinde videonuzun başlığınızı en uygun şekilde atabiliyorsunuz. Bu ürün içerikle ilgili, başlıkla ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir diğer yöntem de Facebook üzerinden YouTube abone kasma ya da izlenme kasma grupları arkadaşlar. Bunun için YouTube'a YouTube abone kasma ve yardımlaşma grubu var yazıyorsunuz arkadaşlar. İki grup var. Hani daha fazla grup var ama en fazla abonenin olduğu, üyelerin olduğu iki tane grup var arkadaşlar. Buraya izleme yapmak istiyorsanız izleme yazıyorsunuz. Bir saat izleme yazacaklar özele yazıyorsunuz ya da abone kasmak istiyorsanız benim mesela 5 tane abonem var. 5v5 kadar yapılır. Özele geliniz yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve diğer bir grup olan arkadaşlar YouTube yardımlaşma kasma yardımlaşma grubu. Buna da aynı şekilde 5v5'e kadar yapılır yazıyorsunuz. Ya da izleme yapacaksınız. 1 saat izleme yapacaklar özellik diyorsunuz arkadaşlar. Bunu da paylaşıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar Facebook üzerindeki YouTube kasma grubu sayesinde Messenger'dan gruplar kurulabiliyorsunuz. Bu Messenger gruplarda arkadaşlar işte 1 saat izleme yapacaklar özele diye yazabiliyorsunuz ya da 5 ve 5'e kadar yapılır diyorsunuz. Oradaki arkadaşlar da gruptaki insanlar da arkadaşlar size abone oluyor ya da izleme kasıyor. Ben az önce YouTube abone kasma grubunda yazdığım mesajlar arkadaşlar cevap gelmiş. Baktığımda az önce yazmış olduğum mesajın karşılığı olarak karşılıklı abone olalım mı diyor arkadaşlar. Buna işte olmak istiyorsanız kanalınızın ekran görüntüsünü alıp SS olarak atıyorsunuz ve o da size atıyor. Böylelikle karşılıklı abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim yöntemleri kullanarak siz de en kısa sürede 1000 abonenizi ve 4000 saatinizi tamamlarsınız.
Ben bu yöntemi kullanarak 10 ayda tamamladım. Hatta o içerikle ilgili videoları atmaya başladığımda arkadaşlar, bilinmeyen özellikleri falan demeye başladığımda 3 ay içinde neredeyse 4000 saati tamamladığımı fark ettim arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar da şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz ya da ben iyi anlatabilmişimdir. Bir sonraki para kazanma nasıl açıldığıyla ilgili videoda görüşmek üzere. Bay bay.